Nom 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 nom. Aa, ne oluyor lan? Kim çalıyor bu kapıyı? Paldır küldür ya. Aa.
Birader, birader kalk. Allah'ını seversen kalk. Polis geldi.
Ne polisi lan? Ne diyorsun fakir, sabah sabah kim geldi? Kim geldi lan sabah sabah? Allah, memur bey ne oluyor?
Teslim ol bakalım evlat. Buradan kaçışın yok. Teslim ol.
Memur bey ne oluyor? Vallahi benim bir suçum yok. Ben bir şey yapmadım ya. Ne oluyor? Neden geldiniz?
Adamcağızı öldürdükten sonra bu işin içinden sıyrılacağını düşünüyorsan yanılıyorsun. Hadi yürü, teslim ol. Yanlış bir hareket yapayım deme.
Ne adam öldürmesi memur bey? Ben kimseyi öldürmedim. Fakir sen mi yaptın lan yoksa?
Yok vallahi birader, yemin ederim ben bir şey yapmadım. Biri bize tuzak kurmuş, bak penceremizin orada.
Aa, kim öldürdü bunu arkadaşlar ve evimizin arkasına atmışlar. Bize biri suç atmaya çalışıyor. Memur bey bakın, yemin ederiz biz yapmadık. İnanmıyorsan yorumdakileri sor.
Arkadaşlar, sizce Fakirle Metin böyle bir şey yaptı diyorsanız bir yazın yorumlara, yapmadı diyorsanız, onlar suçsuz diyorsanız iki yazın.
Hadi bakalım deadpies ailesi, yorumlara iki yazın ve videoyu da beğenin. Lütfen arkadaşlar bize destek olun, yoksa ağlayacağım arkadaşlar. Gerçekten o raddeye geldim. Her şey üst üste geliyor. Of memur bey tamam ya, biz bir şey yapmadık.
Hey, sakın kımıldama. Anne kımıldarsan kafana mermiyi yersin oğlum, haberin olsun.
Tamam tamam, teslim oluyoruz, kımıldadığımız yok. Fakir teslim olacağız kardeşim mecburen, yoksa bunlar bizi vuracak.
Haklısın birader valla. Gerçekten bunlar bizi vuracak. Abicim ya, ne hale düştük biz.
Anne bin bakayım ne arabaya, hadi gidiyoruz.
Tamamdır. Of ya, biniyorum arabaya. Of arkadaşlar, şimdi arabaya bineceğiz ve hapishaneye götürüyorlar bizi. Tamam memur bey, indim araçtan, sakin olun lütfen. Sakin olun.
Tamam hadi lan yürüyün, hapishaneye yürüyün.
Of birader ya, hadi gidelim.
Hadi kardeşim mecbur gideceğiz fakir. Evet arkadaşlar, gördüğünüz hapishaneye geldik. Bu hapishaneye niye gireceğiz biz ya? Şu hapishanenin haline bakın. Of arkadaşlar, bir suçumuz da yok. Of ya.
Hadi lan gir hapishaneye, benim sinirimi bozma, yoksa kafana mermiyi basarım lan. Duydun mu beni? Çıldırtma lan beni.
Birader hadi girelim abicim, yoksa bu çok sinirlendi.
Evet arkadaşlar, harbiden girelim, yoksa bizi vallahi öldürecek arkadaşlar. Şu hapishaneye bakın. Of, burada güvenlik diyor. Ha, biz şimdi ne yapacağız peki?
Yürü lan yürü, şu önümüzdeki hapishaneye gireceksiniz, alın size gösteriyorum.
Nereye gireceğiz, hangisine?
Tabii ki de şuna be, hadi yürü lan.
Ha, hangisine?
Bu hapishaneye gireceksiniz, duydun mu lan beni?
Tamam memur bey, duydum.
Ama ondan önce ilk kıyafetlerinizi değiştireceksiniz. Hadi lan yürüyün, yürüyün kıyafet odasına.
Nereye? Kıyafet odası neresi ya? Bilmiyorum ki ben.
Hadi yürüyün hapishaneye. Ondan önce kıyafetinizi değiştirin çabuk.
Of arkadaşlar, şimdi bize kıyafetlerimizi değiştiriyorlar. Of fakir ya. Hemen şurada değiştirelim. Aa, bu ne be, bunları mı giyeceğim? Oh arkadaşlar, kıyafetlerimi giydim valla.
Birader ben de giydim üstüme, hadi gidelim.
Evet arkadaşlar, artık bakın şuna, kıyafetlerimizi giydik, mahkum kıyafetlerini.
Birader buradan kaçmanın yolunu bulmamız lazım. Buraya susuz getirildik.
Evet kardeşim haklısın, buradan kaçmanın bir yolu bulmamız lazım arkadaşlar, olamaz. Aa, bak bir anda geliyorlar bana, bir anda geliyorlar bana. Arkadaşlar var ya, benim bir suçum yok ya, bir günahım da yok. Of of. Aa, şurada bir tane de köylü var.
Anne şu kerizlere bak la, bunlar da düşmüş hapishaneye. Neyse ki ben buradan kaçacağım, planım var hazır valla.
Bu bir şeyler diyor oradan biz ama anlayamadım.
Neyse birader boş ver.
Hadi lan yürüyün, hapishaneye girin.
Heh, tamam giriyoruz. Of fakir gel kardeşim.
Geldim birader geldim.
Sakın ha kımıldayım demeyin lan, duydun mu beni, sakın ha.
Tamamdır beyefendi, kımıldamayacağız, merak etmeyiniz. Of arkadaşlar şuraya bakın ya. Göreceğim arkadaşlar, biz hapishaneyi kapattılar. Fakir ne yapacağız?
Bilmiyorum birader, ne yapacağız bilmiyorum ya.
Arkadaşlar ya buradan kaçmanın bir yolu olmalı. Göreceğim burada tuvalet muvalet var. Şu halime bakın ya, bu ne böyle? Aa, arkadaşlar vallahi billahi.
Lan bağırma birader, benim de kulağımı ağrıttın be, kafam şişti.
Kardeşim sus be sus. Sinirliyim zaten, tokadı yiyeceksin ağzına. Düşün. Düşün kardeşim, bir şey düşün. Bir şey düşünüp buradan kaçmamız lazım fakir.
Evet birader farkındayım ama nasıl kaçacağız abicim? Ne bileyim lan ben, düşün de düşün düşün de düşün, kafam şişti be düşüne düşüne.
Haklısın kardeşim sen de ama dur bakayım, burada bir kutu var. Kutuda ne var? Örümcek ağları var, çubuklar var, çürük etler var. Bir tane de aa sopa var lan fakir. Bu sopayla bir şeyler yapabiliriz kardeşim, biliyor musun?
Yok canım, Allah Allah, yapabilirler harbiden, bak adamların silahını görüyor musun birader?
Evet kardeşim görüyorum, gerçi sen de haklısın. Lan yemek saati yok mu? Memur bey ben açayım.
Sus lan, yiyeceksin yemeğini yemek saati gelince, sus.
Tamam ya of. Fakir ben biraz kestireceğim kardeşim, yemek saati gelince beni uyandır.
Yok canım, oldu birader, eşek başıyım ya ben zaten.
Ya kardeşim ne dedik sanki ya? Alt tarafı yemek saati gelince uyandır dedik. Allah Allah ya. Oh ben yatıyorum kardeşim, vallahi dayanamayacağım. Nom nom nom. Aa.
Kalk lan hadi kalk, uyan.
Birader uyan.
Aa, ne oluyor ya, yemek saati mi geldi? Ha, ne oluyor?
He günaydın lan günaydın. Yemek saati geldi, yürü lan, yürü kantine, yoksa bir daha yiyemezsin zaman geçince.
Hadi birader hemen gidelim, açım lan ben.
Hadi gidelim kardeşim valla. Kantin ne taraftaydı? Ha, kantin burası. Kolay gelsin, iyi günler, kantine girebilir miyim?
Hele gir hadi.
Tamamdır, çok sağ olun. Ha arkadaşlar kantine bakın. Fakir kardeşim burası ne?
Ne bileyim lan, burası ne böyle saçma sapan bir yer.
Haklısın kardeşim, harbiden saçma sapan bir yer ya. Burada sadece havuçla patates mi var ya?
Anne heyla beğenemedin mi? Beğenemediysen git de restoranda ye bakayım. Ne burası hapishane, ne bekliyordun ne burada? Anne git de şuradan.
Tamam ya tamam. Kardeşim ben havuç alacağım vallahi, hem gözleri de iyi gelir, belki daha iyi olur.
Harbiden lan birader, ben de patates alıyorum lan.
Aynen sen de patates al. Kolay gelsin, oturabilir miyiz beyefendi?
Anne heyla oturabilirsin, otur bakayım.
Çok sağ olun beyefendi, çok sağ olun. Ha, arkaya oturalım bakalım. Ya burada bir tek bunlar mı var ya? Başka bir şey yenmiyor mu burada?
Anne yok la, burada başka bir şey yenmiyor. Burada ya patates seçeceğin ya da havuç seçeceğim. Ben patatesi çok seviyorum. Patatesi çok severim la ben, duydun la beni.
Allah Allah, ne kadar garip birisi fakir bu ya. Ne yapacağız kardeşim, burada kaldık, kafayı yiyeceğim vallahi ya. Of of.
Harbiden lan birader.
Anne ben kafayı yemediysem siz yemezsiniz. Ben toplam 20 senedir buradayım.
Oha ya, 20 senedir hiç kaçmayı düşünmedin mi?
Anne hele düşündüm, hem de planım bile hazırla benim. Orada güvenlik odasına girebilirsek her şey olacak ama orayı çözemedim ne?
Demek öyle he. Güvenlik odasına ben girebilirim.
Anne oradaki polis öldürebildin mi?
Ha evet öldürürüm. Benim elimde vallahi sopa da var gördüğün gibi, benim koğuşta sopa da çıktı.
Anne süper la. O zaman planıma sizi de dahil ediyorum. Sizi kaçıracağım oğlum buradan. Benim adım Kaçışçı Mahmut.
Ne kaçışçı Mahmut mu? <laughs> Arkadaşlar ne kadar komik.
Harbiden lan ne kaçıcı Mahmut'u.
Anne gülmeyin de bana, yoksa sizi kaçırmam burada. Benim adım hapishaneci Kaçışçı Mahmut, Kaçan Mahmut, Kovalayan Mahmut bir de.
Tamam tamam ya. Neyse hadi yemeğimizi yiyelim.
Hadi lan, yemek saatiniz bitti, kalkın toplanın, hapishaneye dönüyorsunuz.
Tamam tamam geldik memur bey, sakin olun.
Haydi birader gidelim abicim.
Haydi bakalım arkayı görücü bir hapishane yerimiz tekrardan geri döndük fakir. Of ya.
Kımıldamayın lan sakın buradan, duydun mu beni? Eğer buradan kaçmayı düşünürseniz kafanıza mermiyi basarım.
Tamam memur bey ya. Duyduk Allah Allah.
Yok memur bey ya, ne düşünmesi, öyle bir şey düşünür müyüz biz hiç, değil mi birader?
Evet kardeşim tabii ki düşünmeyiz. Neyse memur bey size kolay gelsin.
Sağ olun, hadi kaybolun.
Tamam memur bey ya, Allah Allah. Neyse ben bir şuraya tuvaletimi yapayım arkadaşlar. Arkadaşlar plan hazır valla. Fakir gördüğün gibi kardeşim. Biz bir şekilde güvenlik odasına gideceğiz ve o güvenliği öldürdükten sonra silahını alabileceğiz.
Doğru lan birader, vallahi aklına bir yaş abicim. Oraya da nasıl gideceğiz biliyor musun?
Yok bilmiyorum kardeşim, nasıl gidecekmişiz bakayım.
Tabii ki de birader. Yani müdüre bir şey söylemeye gideceğiz ama ne söyleyeceğiz orasını bilmiyorum.
Ne söyleyebiliriz, ne söyleyebiliriz, ne söyleyebiliriz? Arkadaşlar müdür bizi çağırdı desek, polisleri kandırsak bence olur arkadaşlar. Memur bey, memur bey.
Ah ne var be?
Memur bey, vallahi müdür bizi çağırdı. Acil bir şekilde bizi bekliyorlarmış yani. Daha yeni ki polis geldi söyledi ama siz burada değildiniz.
Allah Allah, öyle miymiş? Neymiş peki sorun?
Bilmiyorum vallahi müdür çağırdı. Çok mühimmiş yani.
İyi lan hadi yürü. Sakın yanlış bir şey yapayım deme, duydun mu lan beni?
Yok memur bey vallahi öyle şeyler yapmayız biz ya.
Evet memurum vallahi tamamdır, hemen gidiyoruz. Gel fakir gel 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 gel. Arkaya şöyle içeri girelim. Şöyle içeri girelim bakalım, kolay gelsin müdürüm.
Anne siz kimsiniz daha, neden geldiniz bakayım buraya?
He, tabii ki de biz geldik müdürüm. Vallahi canını almaya geldik.
Hani ne diyorsun lan sen? Ne canım alacağımışsın lan sen benim?
Tabii ki de böyle müdürüm. Al bakalım al bakalım şöyle hadi arkadaşlar tamamdır. İndirdim vallahi fakir.
Süpersin birader, sessiz ol, silahlarını almamız lazım hadi.
Tamamdır kardeşim. Hemen şuradan silahları alalım arkadaşlar gördüğünüz gibi. Tamamdır. Şimdi kardeşim vallahi bütün herkesi öldürmemiz lazım. Hadi bakalım memur bey, çıktık vallahi biz.
Hadi lan kovuşunuza girin.
Aynen memurum aynen. Girdik. Al bakalım al bakalım al bakalım arkadaşlar. Fakir gel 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 gel. Gel kardeşim.
Gel lan buraya, kafana yiyeceğim mermiyi.
Al bakalım sana. Heh. Arkaya bir dakika. Şunları da öldürürsem arkadaşlar olacak vallahi. Hop şu da şöyle, şu da şöyle. Tamamdır, şurada da var bir tane arkadaşlar. Hop pam. Hadi bakalım arkadaşlar. Al bakalım al bakalım sana. Oh tamamdır. Kardeşim tamamdır lan.
Birader süpersin, bir silah da bana at kardeşim.
Al bakalım kardeşim. Hadi bakalım arkadaşlar. Lan şimdi arkaya bakalım bir dakika, burada başka bir şey var mı? Hemen şuralara bakıyoruz. Aha, anahtarlar var. Şimdi bu anahtarları tabii ki de arkadaşlar deneyeceğiz. Buradan köylüyü çıkartmaya çalışacağız arkadaşlar. O köylüye de söz verdik. Evet köylü. Allah lan lan, al bakalım sana.
Ana kaçırın da beni buradan. Aklınıza bin yaşa, ben 20 yıldır kaçamadım ne? Hadi çıkarın beni buradan.
Tamam tamam. Çıkarıyoruz seni. Hop, şu muydu? Yok bu değil. Bu muydu? Bu değil. Bu muydu? Yok değil. Son bir tane anahtar kaldı. Hop. Şöyle arkadaşlar. Buydu arkadaşlar.
Ana aklına bin yaşa. Harbiden çıkardın da beni buradan.
Ha, hadi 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 gidiyoruz çocuklar, çabuk çabuk çabuk. Arkaya mermimizi şöyle yenileyelim valla. Dışarıda polisler var mı? Bakayım arkadaşlar. Hii, dışarıda polisler var, buradan kaçamayız. Çocuklar başka yerden kaçmamız lazım.
Anne nereden kaçacağız ya la?
Harbiden birader nereden kaçacağız?
Kardeşim acil bir şekilde kulelerden kaçabiliriz arkaya. Kulelere gelin, kulelere gelin. Arkaya şimdi kuleyi şöyle hop. Evet DeadPies ailesi, kuleden bir şekilde kaçabiliriz arkadaşlar. Şimdi hop şuradan şöyle hadi bakalım gelin. Allah, atladım arkadaşlar. Aa bacağım.
Anne ben nasıl atlayacağım la buradan?
Hadi be atlıyorsan atla, seni mi bekleyeceğiz oğlum, hadi polisler gelecek.
Harbiden ya, atlıyorsan atla, yeter be yeter. Allah'ım yarabbim, atlasana aşağı.
Anne çok korkuyorum ne? Anne atlıyorum, yapacak bir şey yok. Hop anne düşüyorum ne? Aa, anne Allah belamı verdi la galiba.
Yok lan yok, bir şey olmadı. Hadi yürüyün gidiyoruz, çabuk çabuk çabuk.
Tamamdır birader, hadi gidelim.
Anne yürü kaçın ne kaçın.
Arkadaşlar çok güzel. Hapishaneden kaçmayı başardık. Şu kıyafetlerden de birazdan kurtulacağız. Ondan önce sizler de beğenmeyi unutmayın. Sağda solda iki kenar. Hadi bakalım arkaya tıkla tıkla tıkla. Sağda solda iki kenar tıkla. Hepinizi seviyorum. Hoşçakalın ve görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Hoşçakalın. Hadi bakalım arkadaşlar, bay bay.
Görüşürüz arkadaşlar, sağda ve solda tıkla tıkla. <laughs> Haydi bakalım tıklayın ulan.
Evet arkadaşlar, hepinizi seviyorum. Hoşçakalın. Bay bay.